Değerli dostlar merhabalar. Dünya piyasalarında ons altının artışı devam ettiği için bir anormallik var. O nedenle bir yayın yapma ihtiyacı hissettim. Bir önceki video yayınımızda şunu tespit etmiştik. Altın kulağı en delik yatırım aracıdır. Aynı zamanda güvenlik kaygılarına, dünyadaki savaş, operasyonlar, suikastlar çok duyarlıdır. Bilin ki eğer altında bir sessiz sedasız ani bir yükseliş başlıyorsa dünyanın bir tarafında bir çatışma, bir operasyon gidiyor demektir. Ben geçmişte çeşitli güvenlik gelişmelerini altındaki ani gelişmeler üstünden, yükselme üstünden okumuştum. ABD'nin Suriye'yi ilk bombalaması, Kuzey Kore'nin nükleer füze denemesi, Kasım Süleymaniye suikast, sonradan onun o kişiye yapıldığını gördük. Dolayısıyla bunların hepsini altın üstünden görüyoruz. Şu anda Biden'ın bölgeye olan politikası, Amerika tekrar sahalara dönecek demesi, Trump'ın gider ayak bir takım planlamalar, bölgede planlamaların olması ve İsrail'in de bu aradaki boşluğu fırsat bilerek çeşitli saldırılar yapması sonucu altının alarme olduğunu görüyoruz. Altın güvenlik kaygıları olduğu dönemde sıcak, güvenilir liman olduğu için yatırımcılar o tercih ederler. Ancak güvenlik kaygısı eğer bir kriz, kaos noktasına çekilirse de tekrar düşüş başlar. Benim tahminim eğer bu süreç bu şekilde devam ederse ve 14 Aralık'ta da Biden seçilirse bu teşvik paralarının piyasaya dağıtılmasıyla altının 2400 dolara kadar yolu var. Ancak öbür taraftan bir önceki yayınımızda çok ayrıntılı olarak incelediğimiz üzere deflasyonist etkiler devam ediyor. Bunu nerede görüyoruz? Baktığımızda dolar endeksi, dolar değer endeksi düşmeye devam ediyor. Avro dolara karşı değer kazanmaya devam ediyor. Bitcoin'di, altındı, gümüştü. Şu anda anlık düşüş olsa bile değer kazanmaya devam ediyor. Dolayısıyla piyasalarda ciddi anlamda dolardan kaçış var. Bu sıkıntının devam ettiğini gösteriyor. Bu ilelebet devam etmeyecektir. Bir noktadan sonra o çark kırılacak ve dolar değer endeksi yukarıya doğru gitmeye başladığında altını o zaman tekrar konuşacağız. Ama şu anda o sürece bakalım. Şu dönem o suikast sürecidir. Peş peşe her gün içerisinde artışlar devam ediyor.
Bunun belli bir nokta var. Eğer o noktayı kırdıktan sonraki gelişmeler dünyada aynı şekilde devam ederse bu yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz. Bunun için 14 Aralık'ı bekleyeceğiz. 14 Aralık'taki yapılacak seçimler önemli. Amerikan başkanlık seçimleriyle ilgili Amerika'da yaşanmayan son derece ilginç suyun altında konuşulan konular var. Çok büyük sürprizler olabilir ama her halükarda ocağa kadar olacak dönemin bölge açısından sancılı olacağı, bu da altına karşı talebin gideceğini gösteriyor. Türkiye'de gram altın düşüyor. Çünkü Türk lirası bu süreç içerisinde değer kazanmaya başladı. Gün içerisinde artış varken günün grafiğine bir bakalım. Evet, gün içerisinde dolar kurunun düşmesine bağlı olarak altın da düştü. Gram altın açısından iki unsuru birlikte takip ediyoruz. Bir tanesi ons altının değeri, ikincisi buna bağlı olarak tabi dolar değer endeksi ve ondan sonra da dolar Türk lirası kuru. Önemli gelişmeler olduğu sürece bunları paylaşmaya çalışacağız. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.